Arkadaşlar, daha önceden duydunuz mu bilmiyorum ama Bookstagram adında kitap fotoğrafı çekip de Instagram'a koyan hesapların kendisine koyduğu bir etiket var, Bookstagram diye. Şimdi bu videoda Bookstagram akımının nasıl bir yöne doğru kaydığından bahsedeceğiz ve acaba Bookstagramlar ne yapmaya çalışıyor gibisinden bir olayın içerisine gireceğiz. Çünkü gerçekten de bu iş çığırından çıkmış arkadaşlar. O yüzden bu videoda Bookstagramları konuşacağız. Öncelikle Bookstagram akımının atalarının nereye dayandığını söyleyeyim arkadaşlar. Muhtemelen 3. yüzyıldan beri gelen bir akım bu ve Kaldi adında bir Etiyopyalı keçi çobanı keçilerinin bir kırmızı çekirdek yemesinden sonra çok böyle enerjik ve çocuklar gibi hareket ettiğinden bahsediyor. Yani bu rivayet tabii, hani kahvenin icadı çünkü pek çok rivayete bağlı olduğu için bu da bir rivayet, bir efsane gibi düşünebilirsiniz. Acaba şimdi o Kaldi adlı Etiyopyalı keçi çobanı da bir Bookstagram hesabına mı sahipti diye düşünmüyor değilim. Eğer öyle olursa gerçekten çok paranormal bir şeyin içerisine giriyoruz. O yüzden Bookstagram'ların evrimleşmesinin ilk atası Kaldi diye düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi öncelikle videoya geçmeden şunu söyleyeyim. Benim de bir mumlu, kahveli, çiçekli, böcekli kitap fotoğraflarına hizmet işi bitti mottosuyla yola çıktığım bir Alıntılarla Yaşıyorum adında bir kullanıcı hesabım var Instagram'da ama ben kendime bir Bookstagram demiyorum çünkü ben kitapların yanına alakalı alakasız her nesneyi koyan birisi değilim. Eğer bir nesne koyuyorsam onu alakalı hale getirmeye çalışırım. Eğer öyle bir şey yoksa hiç nesne koymam. O yüzden Instagram hesabımı da aşağıda gördüğünüz gibi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tasarımda şöyle bir kural vardır. Ben size şimdi tasarımdan bahsedeyim çok kısaca. Bir tasarımda fayda, kalıcılık ve güzellik aranmaya çalışılır ve bir tasarımla başka ilişkili olan tasarımlar onunla da ilişkili olmak zorundadır. Eğer bir kitabın yanına herhangi bir böyle saçmalıkta bir nesne koyuyorsanız o tasarım kurallarının içerisinde değerlendirilemiyor. Yani bunun estetik ya da böyle sanatsal bir karşılığı yok. Ama eğer hani saçma bir şekilde böyle anlamsız bir postmodern sanat bulmaya çalışıyorsanız o da öyle bir şey olabilir ama bu bilinçli yapılmadığı sürece hiçbir anlamı yok. Bundan birazdan bahsedeceğim arkadaşlar ve benim de kendi Instagram'ımda bu tür fotoğraflara karşı nasıl bir fotoğraf akımı başlattığımdan da bahsedeceğim. Şimdi belki yine aranızda Dolly koyunu adında bir koyunu duyanlarınız vardır. Bu koyun bir koyun geninden nükleer transfer sonucuyla klonlanan bir koyundu. Böyle olunca acaba Bookstagram hesapları da mı böyle bir genden dolayı oluştu diye düşünmüyor değilim. Çünkü Bookstagram hesaplarına baktığımızda arkadaşlar hepsi aynı. 51 gibi bir bölgede saklanan bir Bookstagram geninden dolayı oluşan bir şey. Ve o geni eğer bulursak ve yok etmeyi başarabilirsek muhtemelen geleceğin kitap hesaplarına ve böyle daha çok büyümeye çalışan nitelikli kitapları tanıtan hesaplara da hesapların da önünü açmış oluruz diye düşünüyorum. Öncelikle dediğim gibi bu videoda kitaplar, bu fotoğrafları çeken hesapların adını vermeyeceğim. Siz isterseniz bulabilirsiniz.
Fakat hem rencide olmamaları için hem de sadece burada eleştiri olarak kalması açısından hesapların adını vermek istemiyorum. İsteyenler bulabilir. Fakat size şöyle birkaç tane fotoğraf göstermek istiyorum ne demeye çalıştığıma dair. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlerseniz eminim ki çok ilginç gerçekler keşfedeceğinize de emin olabilirsiniz. Mesela ilk fotoğrafımız şöyle bir fotoğraf arkadaşlar ve Emile Zola'dan Hayvanlaşan İnsan adında bir kitap koyulmuş ortaya. Fakat olay bu değil. Yani Hayvanlaşan İnsan kitabında acaba etrafındaki nesneler var mı diye bir araştırma yapalım. Ve mesela fotoğrafa bakalım. Yani hayvanlaşan insanın yanında neler var? Sağında görüyorsunuz ki çeşitli fermanlar var. Fermanların yanında çeşitli kozalaklar var. Kozalakın yanında su kabakları var. Su kabağının yanında retro bir anahtar var. Anahtarın yanında çeşitli kalplik altlıkları var. Onun üstünde yine bir kozalak var. Onun üstünde bir mum var. Onun üstünde yine bir böyle kalpli şeyler var. Onun yanında bal kabaklı böyle çeşitli makarona benzeyen çeşitli biblolar var. Onun üstünde kütük dilimi var. Onun solunda bir örgü şeklinde ilginç bir nesne var. Şimdi böyle olunca acaba Emile Zola Hayvanlaşan İnsanı yazdığında kütük dilimlerinden, su kabaklarından ve bal kabaklı biblolardan etkilendi mi diye bir soru canlanıyor aklınızda. Böyle olunca da arkadaşlar kitapların yanına alakasız nesneler koyma sanatını geliştiren bir akım başlamış oluyor. Başka fotoğraflara geçtiğimizde beni daha iyi anlayacaksınız. Yine şöyle bir fotoğraf buldum. Bu da aynı hesaptan alınmış. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz ki zaten fotoğrafın absürtlüğü direkt size yansıyor. Ortada bir Nietzsche kitabı var ve bu hani üstünde kelebeklerle böyle solda pembe ve böyle mor motiflerle olabilen bir şey. Yani muhtemelen Nietzsche bu fotoğrafı görseydi böyle bıyığını burar ve hani ne demeye çalışıyorsun gibisinden bir bakış atardı diye düşünüyorum o burma bıyıklı bakışlarıyla. Yani altta kalpçikler, böyle solda kuş tüyleri oluşmuş bir şey ya da işte böyle çiçekli böcekli bir fotoğraf olunca muhtemelen Nietzsche'nin çok da hoşuna gitmeyen bir fotoğraf olurdu bu arkadaşlar. Çünkü Nietzsche'nin nihilizminde bütün ahlaki değerlere saldırı ve Nietzsche'nin samimiyetsiz bulduğu şeylere karşı da bir mekanizma geliştirilmiştir. Yani böyle olunca böyle ponçik ponçik fotoğraflar çekince maalesef ki Nietzsche'nin anlatmaya çalıştığı şeyi hiç de anlamıyor oluyorsunuz arkadaşlar. Konuyu örneklendirmek açısından yine aynı hesaptan bir fotoğraf daha göstereceğim. Muhtemelen bu hesaplar bir çete gibi arkadaşlar. Hatta böyle dövüş kulübü gibisinden bir ortamda herhalde bu Bookstagram hesabından hiç kimseye bahsetmeyeceksiniz gibisinden kurallar yazıyorlar. Çünkü bu fotoğrafların hiç eleştirilmemesinin sebebini gerçekten anlayamıyorum. Çünkü bir eleştiri olması gerekir ki ondan daha iyi ve daha nitelikli ürünler ortaya çıkabilsin. Biz de mimarlık okulunda okurken bizi yerin dibine gömüyorlardı ve eleştiriyorlardı ki öyle gelişebiliyorduk. Şimdi bu fotoğrafı gördüğümüzde yine başka bir fotoğraf açtım. Burada yine Montaigne'in Denemeler kitabının ortada bulunmasıyla birlikte yanlarında böyle bal kabağı, yaprak, kozalak, kütük dilimi, ferman, hurma, mum, nar, örgü ya da tahta gibisinden pek çok alakasız nesneyle karşılaşıyoruz yine.
Böyle olunca insan düşünüyor, acaba Montaigne bir gün evinde kabak tatlısı mı deniyordu ya da işte hurmayla narla birlikte böyle farklı bir meyve tatlısı yapmayı mı deniyordu gibisinden çeşitli sorular aklınıza geliyor. Yani böyle olunca insanların gerçekten de samimiyetsiz ve yapay bir böyle şekilciliğe tapındığı böyle bir çağda muhtemelen bu fotoğrafların da böyle eleştirilmemesi, hani böyle nasıl diyeyim, estetiksiz bir şekilde alakasız nesneler koyulmasının böyle gerçekten de insanlara normalmiş gibi görünmesi bence çok da absürt bir durum oluşmuyor artık diye düşünüyorum. Ben de videonun başında demiştim ya arkadaşlar, Alintilerle Yaşıyorum kullanıcı adında bir Instagram hesabım var ve ben de bu fotoğrafların aslında nasıl olabileceği konusunda küçük bir akım başlatmıştım. Hatta Twitter'da da yine Oğuz Aktürk adıyla yayınlamıştım bunu. Bayağı bir beğenilmişti, edilmişti. Orada da görebilirsiniz bunu. Şimdi böyle olunca arkadaşlar fotoğraflara bakın. Ben mesela şimdi bir tane fotoğraf göstereyim size. Chuck Palahniuk'in Tıkanma adlı kitabının yanına kedi maması ve salatalık koymuştum mesela ve bunun hiçbir mantığı yok. Yani böyle olunca da o hesapların ne yapmaya çalıştığını göstermeye çalıştım. Yani düşünün artık, gerçekten de bir kitabın yanına salatalık koymayla bal kabağı koymak arasında hiçbir fark yok bence. Ve hatta Tıkanma kitabındaki Victor Mancini'nin kendini yiyeceklerle tıkamasıyla birlikte insanlardan yardım istemesini aslında bir salatalık ve kedi mamasıyla daha iyi anlatmış bile olabilirim diye düşünüyorum. Aynı zamanda Bulantı kitabına da bir fotoğraf çektim ve eminim ki bu Bookstagram hesaplarının çektiği bütün fotoğraflardan daha kaliteli bir fotoğraf yakalamış olabilirim. Çünkü burada görüyorsunuz ki Roquentin tipinin yerini alabilecek bir adam işte varoluşsal sancılar çektiği bir anda kedi maması ya da hacı kokusu arasında bir seçim yapma kararı içerisinde bırakılıyor ve muhtemelen adamın da yüzündeki donuk ifadeden varoluşsal sancılar geçirdiğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da başka bir fotoğrafım yine. Jose Saramago'nun Körlük kitabının yanına çakmak, misvak ya da pilav gibi şeyler koymuştum. Yani böyle şeyler koymakla balkabağı, işte kozalak, mumlar koymanın bence hiçbir farkı yok. O yüzden bu video serisinde sizle böyle ilginç nesneler koyan, böyle fotoğraf, kitap fotoğraflarının yanına içerikten uzaklaşarak tamamen şekilciliğe tapınmasına yol açılan böyle hesaplardan bahsedeceğim arkadaşlar. Tabii ki de bundan hoşlanmayacak kişiler olacaktır. Çünkü bu çoğunluğun eleştirildiği bir video. Çünkü pek çok insan bu akıma kapılıyor ve gerçekten de o Kaldi adındaki Etiyopyalı keçi çobanının bir evrimleşmesinden bahsediyor olabiliriz. O kahve ve kitap fotoğraflarının birleşmesi gerçekten bir nükleer füzyon tepkimesi ortaya koyuyor sanırım. O yüzden bu tür videolarda Bookstagram teröründen bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim böyle alakasız nesneler koymadığım Instagram hesabımı takip etmek isterseniz tabii ki de aşağıda yazdığı gibi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sizin de bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Videoyu sonlandırırken şunu demek istiyorum. Gerçekten de şekilciliğe ve böyle şekle tapınan bir çağdayız ve şeklin böyle putlaştırıldığı ve içerikten ve fonksiyonellikten uzaklaşıldığı böyle bir çağda Bu hesaplarında böyle binlerce, on binlerce takipçiye sahip olması gerçekten çok anormal bir durum diye sayılmaması gerek diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Aşağıya yazabilirsiniz. Tabii ki de herkes istediği fotoğrafı çekebilir, herkes istediği şeyi yapabilir. Fakat sanatın ve estetiğin, mimarlığın da çeşitli mantık ve şey kuralları vardır. Bu kuralların dışına çıkmak isteniyorsa da bir postmodern sanat ya da işte absürt sanat ya da işte dadaist sanat gibisinden çeşitli bilinçli sanat akımları üretilebilir. Fakat böyle olmayınca bence biraz komik duruma düşülüyor arkadaşlar. İşte bal kabaklarıyla, kozalaklarla ya da kelebeklerle Nietzsche'yi anlatmak bana çok absürt gelen bir durum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bookstagram hesaplarıyla kalmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.